Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis hoş geldiniz. Yine bir ön satış I D O whitelist'e katılım ne ararsan <laughs> var videosuna hoş geldiniz. Evet, biliyorsunuz YouTube kanalımızda ön satışlara, whitelistlere ve airdroplara yer veriyoruz. Yine güzel bir proje var. Ee, daha doğrusu güzel olduğuna inandığım bir proje var. <clears throat> Onu tanıtacağım. Tabi anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil sevgili dostlar. Kendi kararlarınızı kendiniz vermeniz daha mantıklı olur. Ee, para kazansanız da kaybetseniz de kendiniz kazanmış, kendiniz kaybetmiş oluyorsunuz. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bu ön satışlar, whitelistlere anında ulaşabilirsiniz. Burada biliyorsunuz whitelistler ve ön satışlar e, süre sınırlı olduğundan süreyi kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım. Yine Telegram grubumuz var. Telegram grubunda da bu whitelistleri falan paylaşıyoruz. Biz teşekkür ederiz. Burada sorular soruyorlar. O sorulara cevap veriyoruz. Yine ön satışları, analizleri, grafik analizleri paylaşıyoruz. Kaldıraçlı işlemleri paylaşıyoruz. Telegram grubumuzu gayet aktif şekilde kullanıyoruz. O anda boş sohbetin olmadığı, dolu sohbetin olduğu bir hesabımız var. Buradan da Para Havadis adlı Telegram hesabımızı takip edebilirsiniz. Yine Twitter hesabımız var. Para Havadis adlı kripto para dünyası ile ilgili tüm haberlere anında ulaşabilirsiniz. Yine Instagram hesabımız var. Hem ön satışlar hem e, kripto para dünyasına ilgili haberleri de buradan takip edebilirsiniz. Evet. Projeye bakalım. Polkapet adlı bir proje. Zaten bunun oyunu var. Ee, burada oyunu olan bir e, proje. N F T e, artık platformuna girmiş. Burada oyun içindeki işlemleri, alım satım işlemleri kendi token'ıyla yapacak. Yine OpenSea'ye girdiğimizde gördüğünüz gibi bir N F T marketi bile şimdiden gayet gördüğünüz gibi açık. Burada zamanında Pokemon vardı hatırlarsanız. Pokemon'un benzeri bir oyun bu. Burada işte <clears throat> karakterleri dövüştürebiliyorsunuz. Yine burada birden fazla oyun çıkacağı ile ilgili de bir şey söylemiş. Yine burada staking, işte kaz-, oynayarak kazan, öğrenerek kazan gibi belli seçenekler var. Yol haritasına bakalım. Yol haritası October iki bin yirmi bir I D O ve yeni projeler demiş mesela. Bir sonraki ay staking Kusama'ya bağlantısı gelecekmiş. Yine oyunun demosu çıkacakmış ve oyun, yeni oyun ne yapacaklarmış? Piyasaya salacaklarmış. Yani oyun zaten biliyorsunuz N F T'leri anlattık. N F T'nin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar da burada YouTube kanalımızda N F T nedir videosunu seyredebilirler sevgili dostlar.
Evet, şimdi sırayla okuyalım bakalım artık bizden ne istiyormuş. Evet, e, yirmi altı Ekim iki bin yirmi bir sayesinde I D O'nun şeyi varmış burada. E, açılımı varmış. E, talep zamanı da yirmi sekiz Ekim'miş. E R C yirmi ağındaymış bu. E R C yirmi ağındaymış. E, jeton başı fiyatı da sıfır nokta üç dolarmış. Yani bir P E S almak için sıfır nokta üç sent, otuz sent tutmanız gerekiyormuş. Bunun e, boost cüzdanınızda boost olması lazım. Cüzdanınızda boost olması lazımmış. Yani e, boost lazım bize. Boost'u nasıl yapacağız? Şurada MetaMask cüzdanımız var. MetaMask cüzdanınız yoksa eğer MetaMask cüzdanınız yoksa eğer ne yapacaksınız? MetaMask cüzdanınız yoksa ne yapacaksınız? Hemen onu da göstereyim. Şurada şurada açıla dursun. Aşağıya bırakıyorum video linkinde MetaMask cüzdan nasıl kurulur, nasıl hareket edilir buradan takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Ee, burada bağlanmak için MetaMask benden ona istedi. Ee, şöyle açayım görün istiyorsanız. Şöyle gelelim. Şuradan ee, şöyle disconnect diyeyim de şunu da bir şöyle bir kapatayım. Evet. MetaMask cüzdanı nasıl kurar, nasıl edelim? Onunla ilgili ba- buradan bağlanabilirsiniz. Yani bu videoyu seyrederseniz görürsünüz. E, bu cüzdana da ne yapacaksınız? Buradaki cüzdan numarasına da, buradaki cüzdan numarasında da, MetaMask'taki cüzdan numaranıza da, neyse şuradan Ethereum değil B S C'yi seçeceksiniz. Connect Wallet dediğinizde şöyle bir uyarı gelecek. Smart Chain ağında buna vazgeç diyelim. Evet, şimdi ne yapacağız? Öncelikle otomatik bağlanıyor bu zaten. <laughs> Benim siz artık e, Connect diye buradan yapmanız lazım. Ne yaptık? MetaMask cüzdanımızı kurduk. Buradan bağlan dedik. Şuraya gelelim. Abi onay ver. Sayfayı bir daha yenileyelim. Otomatik bağlanmaya çalışıyor zaten. Evet, bağlandık. Ne yapıyor şimdi burada? Whitelist'imiz yok diyor. Bağ-, whitelist'e kayıt olmamışsın diyor. MetaMask cüzdanımızı B S C formatında, yani B S C'ye nasıl geçersin? Şöyle açarsın. Bak burada Smart Chain var. Sen de Ethereum varsa, Smart Chain yoksa ne yapacaksın? Buradaki dediğim videodan izleyeceksin. Buradaki videodan izleyeceksin. Ona göre ne yapacaksın? Smart Chain ağına bağla kaydedecek. Yani Smart Chain ağına ekleyeceksin. Sonra buradan Apply Wallet diyeceğiz. Henüz, henüz şeyleri yapmamışsın diyor. Onlar da ne diyor? Stake diyor. Yani stake yapmamız lazım. Stake yapmamız için ne yapmamız lazım? P K F, P K F coin almamız lazım. Ne kadar P K F coin almamız lazımmış buradan bakalım.
<coughs> Böyle açtığımızda şöyle tıklayalım. Buradan P K F coin'i stake etmemiz lazım. Evet. Şimdi okumaya devam edelim. O kısma kadar okuyalım tabi burada. O kısma gelince tekrar söyleyeceğim. Şimdi para öncelikle P K F ve boost'umuz olması lazım. Şimdi P, soru soruyorlar işte P K F'leri stake ettim ama e, boost ne ayak diyorlar. P K F'leri e, stake edeceksiniz. Yani kilitleyeceksiniz. Oraya bağlayacaksınız ama boost işlemi yapacaksınız. Stake süresi dolduktan sonra o P K F'ler yine sizin oluyor arkadaşlar. Yanmıyor. Yine aşağı inelim. Burada e, buradaki hedef buradaki e, öncelikle başlayalım. E, I D O havuzuna nasıl katılabiliriz? I D O havuzuna katılmak için buradaki işlemleri, ta-, hesapları takip edeceğiz. E, şöyle işte bunları şöyle yan tarafta açalım abi. Yine burada Telegram gruplarına katılmamız lazımmış. Buradaki duyuru kanallarına katılmamız lazımmış. Şuradaki I D O duyuru tweetini mesela ne yapacağız? Şuradaki kelimeleri alacağız. Bunu ben hemen yapayım istiyorsan şöyle. <clears throat> Burada ne yapacağız? Bunu retweet de diyeceğiz. Alıntı retweet şöyle yapacağız. Bunları da yapıştırdık. Tweet de diyeceğiz. Daha sonra buradaki kanallara katılım yapacağız. Zaten bunlara katılmıştım daha önce. Siz yine katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Şunu da katılalım. Burada join kanal diyelim. Evet. Bunu yaptık. Bunu da yaptık. Çık buradan, çık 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 buradan. Bunu takip edecekmişiz. Takip ediyoruz. Bir de bunu takip edeceğiz. Tamam. Bu işlemleri yaptıktan sonra Redkite hesabından web sitesine hesap açın diyor. Burayı ne yapacağız? Zaten biz girdik. Buradan dediğim gibi bağlandık. Hemen o bağlandığımız şeyi de açayım. Buradan bağlandık. Gördüğünüz gibi buradan bağlandık. Buradan bağlandık. Şimdi staking yapmamız lazım. Öncelikle P K F almamız lazım. P K F coin'i nereden alabiliriz? P K F coin'i sanırım G T O'da vardı. Aşağıya linkini bırakayım ben P K F'yi nereden alabileceğinizi. P K F'yi de e, G T O borsasında var mı? Vardı. Evet, G T O borsasında yüzde kırk komisyon indirimli linkimiz var aşağıda. Ayrıca videomuz da var. Oradan alıp buradaki e, Smart Chain cüzdanınıza göndermeniz lazım. Onu da ne yapacaksınız? Örnek G T O borsasından ne yaptınız abi? Şeyi aldınız. E, coin'i aldınız. P K F coin'i aldınız. Gönderirken size bir cüzdan numarası soracak. Bunu Ethereum ağındakine göndereceksiniz. Bakın P K F Ethereum ağında. İşte sisteme bağlarken, e, whitelist'e başvururken Smart Chain ağından başvuruyorsunuz. Ama P K F gönderirken Ethereum ağından göndereceksiniz. Ethereum seçtikten sonra şuradaki numara var. Buradaki numarayı kopyalıyorsunuz. Gate nokta i o borsasındaki para gönderme kısmındaki kısmındaki bu adrese gönderebiliyorsunuz. Siz de burada P K F kayıtlı değilse şuradaki Ethereum ağındaki ağı kopyalayacaksınız. Buraya geleceksiniz. Buradan şu altta Import Tokens'a tıklayıp oradan şöyle özel jeton deyip buraya adresi yapıştırdığınız zaman zaten çıkıyor, ileri ileri diyeceksiniz. Bu kadar basit. Evet, okumaya devam edelim. Hep beraber okuyarak ilerleyelim. Tekrar gelelim buraya. Buradan ne yapacakmışız? E, P K F'leri ne yapacakmışız? E, stake edecekmişiz. Hemen şöyle açalım bakalım. <clears throat> Evet, yeni kurallar yirmi üç Ağustos'ta yeni kurallar varmış. Tabi burada burada P K F'lerin e, her P K F'nin bir seviyesi var. Minimum beş yüzle başlayabiliyormuşuz. seksen bine kadar gidiyormuş. Yani en az beş yüz tane e, P K F stake etmemiz lazımmış. En az beş yüz tane P K F stake edersek ne olurmuş? Burada <coughs> e, hemen bakalım. Ne olurmuş burada? E, dediğimiz gibi e, çekilişe, şey ön satışa katılabilir misiniz sevgili dostlar? Burada beş yüz tane stake yaptıktan sonra e, ne yapacaksınız? E, şöyle geleyim. Tekrar iş, bir işi toplayayım. Çok dağıldık gibi geldi bana. Şöyle toplayayım. Şimdi burada e, şuradan e, disconnect diyeyim. Öncelikle METAMASK cüzdanınızın Ethereum ağına şuradaki adrese P K F'leri yolladık. P K F'leri yolladıktan sonra buraya Connect to Wallet deyip Ethereum ağından B S C ile bağlan dedik. Burada P K F'lerimizi şu an gözükmüyor ama burada olsaydı Enable Pool deseydim şuradan. Buradan benden onay isteyecek. Bakın. Burada e, onay isteyeceği için şu an vermiyorum onayı. Buradan e, en az beş yüz P K F'yi bir kişi başına stake edeceksiniz. Zaten enable diyorsunuz. Buradan METAMASK onaylıyorsunuz. Buradan beş yüz P K F'yi onaylıyorsunuz. Bunu onayladıktan sonra oradan stake ettikten sonra tekrar buradan çıkıp şuradan e, B S C Smart ağına tekrar connect dediğinizde, örnek veriyorum. Burada özellikle soruyor. Bakın bunu. Yani birden fazla soru soruyor çünkü şeyler farklı. Tekrar burada pool'a geldiğimizde bakın burada aktif pool'lar arasında ne çıkıyor? P K, P, Polka World çıkıyor. Buradan da Apple West Whitelist deyip şeye katılabiliyoruz. Yani burada bir gün on dört saat içinde bu P K F'leri, beş yüz P K F'yi cüzdanınıza gönderip stake ederseniz sorun yok. Hani Abi en az yedi gün sekiz gün kalması gerekiyormuş diye bir şey yok. Siz bu sayaç bitmeden önce P K F'lerinizi stake etmeniz lazım. Onları stake ettikten sonra Binance Smart Chain ağına geçip burada Apply Whitelist dediğinizde ne yapacaksınız? İşlem çözülmüş olacak. Yani en az beş yüz P K F ile bağlanabiliyorsunuz. Kısaca böyle. Ondan sonra sayaç bittiğinde de zaten sayaç süresi bittiğinde de işlemlere geçmiş oluyor maalesef. Yani burada e, Redkit ile ilgili ücretsiz whitelistlere katılımlarla ilgili yine videolarımız var. Onları da takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, e, kafanıza takılan bir şey varsa e, ne diyebiliriz? YouTube'da videonun altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani Redkit forumunu, Redkit Startup borsasını kullanacaksanız P K F coinleri ne yapmanız lazım? Ön satışlar için stake etmeniz lazım. Ama Redkit ile ilgili mesela YouTube kanalımızda daha önce anlattığımız videolar var. Mesela direkt whitelistlere katılabileceğiniz e, burada videolar var. O whitelistlerde biliyorsunuz ücretsiz oluyor çoğu. Onları da takip etmenizde fayda var. Mesela burada e, bu McMaster herhalde Redkit üzerindeydi. Bir bakayım hemen. Evet, bu da mesela Redkit üzerinde ücretsiz whitelist'te katılım şansı varmış mesela. Bunda o şansı kaçırmışız. Kaçırmışsınız izlemediğiniz için, kanala abone olmadığınız için diyebilirim. Bu şekilde de takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.